Merhabalar, yirmi bir Eylül iki bin yirmi üç sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. İlk olarak piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuza piyasa verilerinde bugün özellikle dün faiz kararı sonrasında düne oranla ufak bir geri çekilme oluşturarak düşüş yönlü bir tablonun hakim olduğunu görebilmekteyiz. Diğer taraftan Bitcoin, Ethereum ve M X fiyatlarının hacim değerlerine karşılık son fiyat değişim oranlarına baktığımızda ise düne oranla aslında çok büyük bir değişiklik olmadan destek seviyesindeki hareketini koruyarak, mevcut durumunu koruyarak Bitcoin fiyatının yirmi yedi bin dolar seviyesi üzerinde fiyatlandığını, Ethereum tarafına baktığımızda ise bin altı yüz yirmi iki dolar seviyesinde hareket ettiğini ve M X tokeni ise Bitcoin ve Ethereum'a paralel bir şekilde ilerleyerek iki nokta yirmi iki dolar seviyesinde fiyatlandığını söylememiz mümkün olacaktır ki genel olarak marketi değerlendirecek olursak majördeki aslındaki destek ve yükseliş trendini koruyan alıcıların ufak geri çekilmeye karşın mevcut durumu satıcılara oranla koruduğunu söylemek mümkün. Ve yine MEXC platformumuz üzerinden global taraftaki verileri, yani trend karşılaştırmasını verilerine baktığımızda ise düne benzer bir görünümle birlikte Nasdaq ve altın tarafındaki negatif görünüm Bitcoin tarafında da paralel bir şekilde ilerlemekte. Her ne kadar kararın açıklanmasının ardından hacimli bir hareket gelmese de alıcılar tarafından fiyatın destek üzerinde tutulduğu ve şimdilik trendin pozitif görünümde hakim olduğunu Bitcoin tarafında söyleyebiliriz. Ve makro taraftaki verilere geçecek olursak, makro tarafta gündemde dün itibariyle Fed oturmuş durumda. A B D Merkez Bankası beklentiler dahilinde politika faizini sabit tutarken Fed yetkililerinin çoğu bu yıl için bir faiz artışı daha yapılacağı yönünde sinyal verdi. Fed'in ekonomik projeksiyonlarında iki bin yirmi üç büyüme beklentisine yönelik yukarı yönlü revizyonla birlikte çekirdek P C E tarafındaki aşağı yönlü güncelleme dikkat çekti. Ancak Fed faizleri beş nokta yirmi beş beş nokta elli aralığında sabit tuttu. Kararın ardından Fed Başkanı Powell basın toplantısı için kameraların karşısına geçti. Powell, F O M C enflasyonu yüzde ikiye düşürme hedefine güçlü bir şekilde bağlı dedi. Ayrıca nötr faiz oranı daha yüksek olabilir. Bunu henüz bilmiyoruz ifadesiyle dikkatleri çekti. Fed Başkanı eğer ihtiyaç duyulursa bir faiz artışı daha yapmaya hazır olduklarının altını çizdi. Mevcut durumda Fed faiz beklentisi olarak iki bin yirmi üç yıl sonrası için yüzde beş nokta altı, iki bin yirmi dört için yüzde beş nokta bir oranına işaret etti. Böylece beklentilerin değiştiği kaydedildi diyebiliriz.
Bir diğer taraftan C M E Fed Watch verilerine göre Fed'in bir Kasım toplantısında faiz arttırımı yapma ihtimali yüzde otuz seviyesine kadar yükseldi. Ekonomik takvime geldiğimizde ise bugün özellikle A B D Merkez Bankası'nın bilançosunun yayımlanacağı görülüyor. Ve haber kısmına ve önemli başlıklara geçecek olursak ilk haberimiz makro piyasalar her ne kadar yoğun olmasa da önemli bir haber akışının aslında olduğu yirmi dört saati geride bıraktık. C B D C yasağına yönelik yasa yönelik tasarı onaylandı haber başlıklı içeriğimize geçecek olursak A B D Temsilcileri Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi Fed'in olası C B D C ihracına karşı harekete geçti. Komite Başkanı Patrick daha önce yaptığı duyuruda potansiyel dijital dolara karşı iki yasa tasarısı oturumu duyurmuştu. Mevcut durumda çoğunluğun tasarıya onay verdiği görüldü. Burada şu yorumu getirebiliriz ki Cumhuriyetçi liderliğindeki yasa tasarıları meclisin geneli tarafından onaylansa bile demokratların çoğunlukta olduğu senatoda kabul görmesine pek olası bakılmıyor dedikten sonra son haberimize geçecek olursak Optimism'den geliyor. En büyük katman Layer iki projelerinden olan Optimism yüz on altı milyon Optimism satışı ile gündemde. Altcoin projesinin geliştiricileri hazine yönetimi için özel bir token satışı yapıldığını açıkladı. Satılan tokenlar iki yıl boyunca kilitli kalacak ve satın alanlar tarafından bağımsız üçüncü taraflara devredilecek dedikten sonra haber akışını burada bitirip biraz da teknik analiz kısmına geçecek olursak, E, teknik görünümde baktığımızda Bitcoin tarafına özellikle e, burada da Fed faiz kararı sonrasında gördüğümüz gibi aslında e, yukarıya doğru bir e, formasyonumuzdan bahsetmiştik mevcut durumda. Bu formasyonun yukarıya doğru kırılımını gerçekleştirdi fakat şu anda e, çok büyük bir hacim olmasayla olmamakla birlikte üzerine tekrardan bir geri çekilme ile birlikte retest yaptığını görebiliyoruz günlük zaman diliminde özellikle. Tabii buradaki mevcut durumu koruması ve yukarıya doğru tekrardan bir hareket söz konusu olması durumunda yirmi sekiz bin yüz seksen dokuz bölgesinden bahsetmiştik. Bu bölgenin üzerinde eğer kalıcı olabilirse alıcılar ve satıcıların etkisinin burada azalması durumunda da üst direnç bölgesi test edilmemiş alana doğru bir hareketten bahsetmiştik. Ee, Aksi takdirde olumsuz senaryoda da alt destek ve ana destek bölgesi olan yirmi dört bin altı yüz ve yirmi dört bin iki yüz bölgesi talep bölgesi önemli olacak. Bu bölgenin altındaki günlük kapanışlarla beraber de yükseliş düzeltme seviyesinin aşağı yönlü kırıl-, kırılarak destek bölgelerine doğru bir geri çekilme oluşabilir. Bir diğer taraftan Ethereum tarafına geçecek olursak, Evet, Ethereum tarafına geldiğimizde ise dün de bahsettiğimiz gibi düne benzer çok büyük değişiklik olmadığını burada da görebiliyoruz. iki bin yüz kırk bir seviyesinden gelen diagonal yapının altında hareketlendiğini ve destek ve yani talep bölgesi olarak he-, hemen hemen bin dört yüz seksen bir bölgesinde alıcılar tarafından hala diagonal yapı ile birlikte korunduğunu görebiliyoruz. Fakat burada kısa bir ara direnç bölgesi henüz geçilmediği de görünmekte. Bu bölgenin üzerinde kapanış yapması durumunda üst direnç bölgesi ve, e, arz bölgesine doğru bir hareketten bahsetmiştik dün itibariyle. Henüz şu anki yapı itibariyle buradaki yapıyı kıramadı. Fakat destek bölgesinde de tutunmaya devam ediyor. Hala pozitif bir görünümünün olduğunu Bitcoin tarafı ile birlikte söylemek mümkün. Burada olumsuz senaryoda önemli talep bölgesi olan bin dört yüz otuz ve bin dört yüz yetmiş altı bölgeleri önemli olacaktır. Kırılımla birlikte de arz bölgesine doğru bir hareket söz konusu olabilir. Bir diğer taraftan en son M X tokenine geçecek olursak. Evet, M X tokenine geçecek olursak dün itibariyle hacimli yükselişten sonra destek, yani eski direnç bölgesi şimdiki destek bölgesine doğru, yani iki nokta on sekiz bölgesi iki nokta yirmi iki bölgesinde fiyatlandığını görebiliyoruz. Bu bölge üzerinde alıcıların tutunmasıyla beraber üst direnç bölgesi, hedef bölgesi iki nokta kırk yedi, akabinde iki nokta seksen dokuz seviyeleri takip edilebilir. Burada alıcılar tarafından korunması gereken önemli talep bölgesi bir seksen yedi ve akabinde günlük zaman diliminde özellikle burada da bir nokta yetmiş sekiz olacaktır. Burada talep bölgesinin altında kapanış yapmadığı takdirde hala pozitif bir görünüm, e, söz konusu. Aynı zamanda burada M A C D tarafına baktığımızda da sinyallerin yavaş yavaş yukarıya doğru evrildiğini ama momentumun henüz, e, alıcılar tarafından geçmediğini görebilmekteyiz. E, Eğer buradaki direnç bölgesi kırılması ve direnç bölgelerini destek haline çevirebilirse alıcılar tekrardan daha önce test edilmemiş üç nokta elliye kadar bir yükseliş hareketi gözlemlememiz mümkün olabilir dedikten sonra yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.